Hadi bakalım. Sizin için içiyorum gençler, hazır mısınız? Ne ola? Hı, avadını söyle. Bu ne lan? Bang bye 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 BANG Selam gençler bugün yeni bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar Yeni bir içerik değil de bu içerik bulunmuş Murat abi yapmış ya bunu düşüyordum lan Çerezleri karıştırıp içeceğiz arkadaşlar bakalım nasıl bir renk oldu Bakalım nasıl olacak şöyle göstereyim hatta çerezleri size İnşallah o da filan yapmıştır <laughs> İçinde rafus var veys var hiçbir sponsorluk yoktur bu arada arkadaşlar sponsorluk filan almadım O yüzden yani sponsorluk mu aldım demeyin dört tost filan Sporta falan olmadı. O çok güzel orada da neyse. Bakalım nasıl video olacak. Hepsini karşılara içeceğiz böyle gençler. Hadi bakalım daha fazla uzatmadan bay bay. Evet gençler ben şimdi suyu neden tabak koydum dersiniz bardağa koysam olmaz Şimdi bunları böyle teker teker koyacağım İçinden iki tane filan alacağım hepsinden Hepsinden iki tane alacağım böyle bir dakika hatta başlayalım koymaya Şunu şöyle 4 oz iki tane koyalım Uf 4 oz sistem bence bir tane koyalım Bakalım suyun rengi değişecek mi Çok tuhaf bir renk olmalı başarı suyu Şundan da koy. Ondan sonra yani. ben 5 hafta şey çalsaydım size değil mi? Başka ne koyacağız lan? Çok merak ediyorum acaba suyun rengi ne olacak? Şundan da koy. Suyun rengi kırmızı oldu gençler. Kırmızı olmaya başladı. Mavi dedi değil. Bakın. Hafiften kırmızı oldu. Kamerada pek gözükmüyor da. Bakalım nasıl? Nasıl olacak? Devam edelim. Şu altlarda vardı bir dakika. Arada yiyelim mi? Güzel. Şunları da koyalım. Şimdi ben bunu içeceğim ya. Asker ayam kumar içecek. Evet baharatlı da koyalım. Çok güzel. Şunları da koyalım. Evet şimdi ben bunları kıracağım. Ben bunları kıracağım bakın şimdi hazır mısınız? Kaşıkla bunları şimdi ezeceğim gençler. Asikti. Suyun rengi yeşil ola. son kula? Ciddi misin sen? Ananı sikeyim. Mavi bir renk karıştı. Suyun rengi şu an gözükmüyor. Kabar odak yap. Ah siktir. Abi faktör git. Ha, bakın odak yaptı. Suyun rengine bakın gençler. Mavi ile yeşil karıştı bu renk oldu. Ah siktir. Ben şimdi bunu içeceğim ya. Ben bunu bir de bardağa dökeceğim. Ben inşallah yere dökmem amına koyayım. Şunları şöyle karıştıralım bir de. Abi kusacağım yani vallahi bak. Çok iğrenç bir video oldu lan bu. Suyun rengine bak. Yeşil ama mavi karşısında çok boktan bir renk çıktı lan. Dörtöz galiba acı gelmiyor dörtöz disk. O siktir. Şu suyun rengi gözükmüyor ki. Bak işte bir dakika odak yaparsın kamera. Bakın gençler suyun rengine bakın yeşillik. Mavi karıştı ne oldu? Buğulu bir su oldu lan. Demek ki bir tane daha şey orta süs katalım bakın bu galiba acı çok kara kara bu. Şuna şöyle attık. Sürenin rengi şu an mavileşmeye başladı hafiften. Kamera çok iş belli olmuyor ya. vallahi dur böyle bir de yiyelim bakın. Canını çekebilir. Az siktir acı geldi. vallahi bir acı geldi. Bakın şimdi gençler ben bunu içeceğim. Hazır mısınız? Iyyyy abi midem bulandı bu ne amına koyayım ya ya bu ne ya? Ben yapacağım böyle bir video sikeyim Bu ne? Ya? Ben şimdi bunu içeceğim mi? Ciddi misin sen? Neyse ben bunu bir bardağa döküp geliyorum. Evet gençler şöyle bir bardak seçtim. Bunu şimdi ben böyle döküyorum. Oy. Şöyle odak yaptırayım. Ananı sikiyim. Şu rengine bak. Az siktir. Mavi yeşil karıştı. Bakın. Ne renk çıktı lan ortaya. Bir dakika şuraya alayım. Abi sen ciddi misin? Bu ne lan? Ben şimdi bunu mu içeceğim? Hadi bakalım. Sizin için içiyorum gençler hazır mısınız? Bu ne lan? Ana Ananı avadını sikiyim. Bu ne lan? Bunu sizler için bitireyim mi lan? Hadi gelin. Çok kötü abi tadı. Sakın yapmayın. smooth çalış diye çalış vardı. Ona benzettim lan ben bunu. Bildiğin karıştırdım kerezleri. İçiyoruz Allah belanı vermesin ya. Şu suyun rengine bak ya. Nasıl bir şeysin abi sen? Tadı desem berbat. Neyse ben bunu bir içeyim bir dakika. Bir yandan acım stat geliyor. Bir yandan baharat tadı geliyor. Bakın. Iyy, bunu ben direkt çöpe atacağım bakın. Şu ne? Abi ıy midem bulandı kapat Allah belanı kapat ya Dur bari çerez ağzım patlatsın Şu suyun rengine bakın ya Bu ne ya Çok boktan bir şey oldu lan mavi Yeşil karışımı valla Iyy neyse İçeceğim ben bunu ya bitireceğim bakın şimdi hazır mısınız Şu tripodu böyle koyayım Şöyle ben bunu da alayım Abi çok kötü Ben bunu dökeceğim <laughs> Kusacağım lan <laughs> Dökeceğim bakın Bu video çok tiksinli bir video oldu lan Abi şunu çöpe atalım Kaç Çok kötü oldu lan Ananı sikeyim Ana ne yapalım Şunu ben nasıl tutacağım ya? Şuraya bir ağırlık mı koysak? Ha? Neyse ben bunu videodan sonra çöpe atarım. Arkadaşlar sakın ama sakın denemeyin bunu şu an midem bulanıyor. Şöyle çerez yiyip bir tatlanayım bakın şimdi. Doğru tostu isteyeceğim yine. Acı gelmedi tamam. Neyse. ananı ki acı geldi. Vallahi acı geldi. <laughs> Arkadaşlar doğru tostu isteyeceğim ve acı geldi. Çok güzel. Benim midem de bulanıyor. Şunun haline bakın ya. Daha ben daha çok daha fazla bunu niye göstereyim ki? Neyse. Camla. Abi bir dakika vallahi midem bulamıyor. Arkadaşlar dedim ki bunu sakın evde denemeyin. Çok kötü bir şey oldu. İyi hala tadı alma ya. Neyse. Neyse gençler video like yorum atmayı unutmayın. Son durum şu ve benim midem bulamam. Kaşığın haline bak. Iy. Bununla koş şuraya. Hem de yok evde geldiğim sıcak ağzıma neyse. Videoya like, yorum atmayı unutmayın gençler. Bir dahaki videoları görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Instagram'a da beni takip etmeyi unutmayın Sonunda bir outdoor çekecek. Orada Instagram adımı yazacak. Oradan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum gençler. Neyse hadi bakalım görüşürüz. <laughs>